An Ebi Zerrin eydan radıyallahu anhu, yine Ebu Zer el-Gifari'den rivayet edilen bir hadis-i şerif. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, yusbihu ala kulli sülama min ahadikum sadaka. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz ifadesiyle insanın vücudunda küçüklü büyüklü üç yüz altmış eklem vardır. Her eklem için, eskiden mafsal diyorlardı, her mafsal için bir sadaka borcumuz var. Her gün sağlıklı bir hayat yaşıyoruz. Vücudumuzun parmağımızda üç eklem var. Böyle düşünün. Küçüklü büyüklü üç yüz altmış eklem. Her eklem için, her mafsal için bir sadaka borcunuz vardır. Fekullu tesbihatin sadaka. Peki bu kadar sadaka vermek, her gün üç yüz altmış sadaka vermek zor dediler. Her Sübhanallah bir sadakadır. Sübhanallah sadakadır. Namazdan çıktın, tesbih çekmedin. Yolda çek, evde çek. Tesbihin zamanı, zemini müsait. Ve kullu tahmidetin sadaka. Her elhamdülillah sadakadır. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ve kullu tehliletin sadaka. Her tehlil sadakadır. Tehlil nedir? La ilahe illallah. Sadaka. Ve kullu tekbiretin sadaka. Her Allahu Ekber sadakadır. Her biri bir sadaka. Ve emrun bil marufi sadaka. Müslümanlara iyilikleri emretmek, güzelliklere davet etmek, hakkı tavsiye etmek, emr bil maruf yapmak sadakadır. Yol göstermek, adres tarif etmek, hakkın, güzelliğin, İslam'ın adresini tarif etmek, Müslümanlara yardımcı olmak sadakadır. İmamlar, müezzinler, vaizler, müftüler sevabı çok ama mesuliyeti çok kişidir. Yaptıkları hepsi sadaka ama mesuliyeti, sorumlulukları büyük. Hakkı söylememekte elbette büyük günah. Ve nehyün anil munkeri sadaka. Haramları engellemek, Nehyanil münker, nehyanil münker cemaat anlamıyor. Nehyanil münker nedir? Kötülüklere engel olmak. Haramları engellemek. Haramlara mani olmak sadakatün sadakadır. Biri bir haram işleyecek, engelliyorsunuz. Ne ile? Elinizle, dilinizle ve kalbinizle. Kalbinizle engellemek nasıl olur? Rahatsız oluyorsunuz. Taberani'de rivayet edilen bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İçinde on yedi bin salih kimsenin bulunduğu bir kavmi Allah helak etti. İçinde on yedi bin salih kimsenin bulunduğu bir kavmi Allah helak etti. Ya Resulallah, bu nasıl olur? Çünkü onlar harama karşı yüzlerini ekşitmediler. Bir görevimiz var. Yüzümüzün ekşimesi. Bu nasıl olur? Yolda gelirken birisini görseniz, affedersiniz, haşır diye sümkürse yola. Ne yaparsınız? En azından yüzünüz ekşir, rahatsız olursunuz değil mi? Ya bu adam dağdan mı, bayırdan mı geldi? Bu nedir ya arkadaş? Mendilin mi yok? Yani bu, bu yaptığın nedir yani? Bu insanlık mı, edep mi? Bir şey söylersiniz. Ona söylemezseniz kendi kendinize söylersiniz. Yüzünüz ekşir. Hiç yüzünü ekşittin mi harama karşı? İçkiye, kumara, faize, fuhşa, rüşvete karşı, kara borsaya karşı, hileli kazanca karşı, hayırsız bir amele, yüzünü ekşittin. Yüzümüzü ekşitme görevi var. Rahatsız olma görevi. Yok. Herkes hürdür diyor. Herkes serbesttir. Herkes özgürdür. Menfaatine dokunduğu zaman yüzünü ekşitiyor. Menfaatine dokunduğu zaman konuşmadığı kelime kalmıyor. Ama Allah, peygamber, din, iman hakkında konuşanlar hakkında yüzünüz ekşisin Müslüman ya. Yüzün ekşisin. Burada nehyanil münker, harama karşı olmak, haramı engellemek, harama mani olmak. Kötülükler, zulümler, haksızlıklar yapıldığı zaman Müslümanın tepkisi olması lazım. Müslümanın bir görüşü var. Müslüman görüşü, inancı, düşüncesi, çizgisi olan insandır. Sadece kendi başında, sadece kendi başına, kendi odasında, kendi evinde, kendi çapında İslam'ı yaşamakla yükümlü değil. Toplum içerisinde de İslam'ı yaşayacağız. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunlarla beraber bize bir kestirme yolu daha öğretiyor. Yüczi'u min zâlike, bütün bunların hepsine yeterli güzel bir amel size tarif edeyim. Rak'atani yerke'uhuma mined-duha, kuşluk vaktinde kılınan iki rekat namaz.
Kuşluk vakti namazı. Kuşluk vakti nedir? Ne zaman başlar? Sabah namazından bir saat sonra başlar. Öğle namazından bir saat önce biter. Kuşluk namazı. Tam sabahla öğle arasıdır asıl olan. Kuşluk vakti. Kuşluk namazı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'yi fethettiği zaman Ümmü Hani'nin evinde namaz kıldı. Bazı alimlere göre fetih namazı. Bazı alimlere göre şükür namazı. Bazı alimlere göre kuşluk namazı. Hangisi doğru? Kuşluk vaktinde kılındığı için kuşluk namazı. Mekke'nin fethini nasip ettiği için nasıl Sultan Fatih İstanbul'u fethettiğinde Ayasofya'da şükür namazı kıldı. Peygamberimize uyarak işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şükür namazı. Nasıl Nuh aleyhisselam gemiden inince iki rekat şükür namazı kıldı. Şükür namazı bir de kuşluk vaktinde kılınan namaz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize bu nafile namazın önemini anlatıyor. Yani her gün vücudumuzdaki üç yüz altmış eklemin, mafsalın şükür borcu olarak yapacağımız tesbihat, tehlilat, tahmidat, tekbirat var ama iki rekat şükür namazı. Peki sadece iki rekat, iki, dört, altı, sekiz, on, en fazla on iki rekat. on iki rekat kılan alimler gördük. Ama en az iki rekat şükür namazı kılmamız isteniyor.